Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi köpük, köpük, köpük şelalesi. Ee, bakın gördüğünüz gibi bebek şampuanıyla yapıyoruz. Ee, bu arada şununla yapıyoruz gördüğünüz gibi. Şu aletle. Şimdi şunun içine ilk baş birazcık bebek şampuanı dolduruyoruz. Ondan sonra birazcık da su dolduruyoruz. Ondan sonra şöyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi rahat, rahatlıkla çıkabilir. Çok rahat bir şekilde. Şimdi bunu ne yapalım? Suyu açalım. Bakalım hepsi patlayacak mı? Ana! Evet, evet. Pa- patlamıyorlar da ya. Baksana. Patlamıyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle. <laughs> Alırken eline birazcık şey yapıyor.